Değerli dostlar, aracımız çalışıyor ve bizler de bir yandan aracımızın bakım için alt muhafazasını vesaire sökelim dedik ve bakıma hazırlayalım. Lakin maalesef manzara üzücü. Aracın alt muhafazanın civataları bir iki tane takılmış. Burası boşta, burası boşta ve sol taraf komple boşta. Şimdi bunu niye paylaşıyoruz? İnanın reklam olsun veya işte böyle iş yapıyorlar gibisinden değil. Değerli dostlar, bu muhafaza rüzgardan dolayı alta doğru iyice esner uzun yolda ve aracın altına girebilir, lastiğin arasına girebilir veya işte atıyorum daha da büyük sıkıntı ee, koptuğu zaman arkadan gelen kişiye kadar ulaşabilir. Yani inanın bu ee, şakaya gelecek bir olay değil. Çünkü araç yüz yüz elli süratle gittiği zaman rüzgar inanılmaz bir şekilde aracın üzerine işliyor. Ve benim kendim bizzat tecrübe ettiğim bir konu var. Aracın kaput kilidinde problem vardı iki bin on yedide ve otobana çıktım. Kaput kapalı, kilit kapalı gözüküyor ama maalesef kilitte sorun varmış, tam kapatmamış dil. Ve ben otobanda seksenin üstüne çıktığımda kaput açıldı ve ön cama vurduk. Allah'tan kimseye sebep olmadı. Lakin ee, o anı yaşayan bilir. Sanki aracın üstüne göktaşı düşmüş kadar ses oluyor ve olduğum yerde fren yaptım. Allah'tan sağımızda solumuzda araba yoktu. Kazaya sebebiyet vermedik. Bu da onun gibi bir şey olabilir. Yani göründüğü gibi. Civatası dahil yoksa, civatası dahil yoksa hani akıllı vida ustaları var ya, ondan bile atabilirsiniz. Yani civatası yok, takamıyorsanız böyle yollamayalım. Akıllı vida dahil olsa atalım. Bu konu önemli. Şimdi aracımız birazdan stop edeceğiz ve muhafazayı söküyoruz. Genel ekspertini sizlerle beraber yapacağız. Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli takipçileri, değerli aboneleri, herkese merhabalar, günaydın. Yeni bir aracımız Skoda Octavia iki bin on üç model bir altı C L H motor D S G aracımız. Gördüğünüz gibi bakım yapacağız aracımıza. sıfır otuz kullanacağız ve filtrelerimiz, motor iç temizlik uygulaması yapacağız. Aracımızda neler var neler yok sizlerle beraber görelim. Yakın zamanda partikülle ilgili işlem olmuş ve suyu değiştirmişler buralar. Antifriz lekesi o yüzden kalmış. Partikül bu araçta erimiş değerli dostlar. Ve partikülünün içindeki seramik değiştirilmiş. Müşterimiz zaten bizleri aramıştı. Partikülle ilgili problemim var. Daha önce fren sıvısı değiştirmiştik. Bu da bakım olarak sizlere paylaşıyorum.
Müşterimiz bizleri partikül iptal ettireyim ettirmeyeyim gibisinden aramıştı. Ee, bir firmada yapılmış temizlik daha önce. Sonrasında partikül iptal edelim demişler ama e, benim kendi şahsi fikrim partikül iptal ettirmek iyi değil değerli dostlar. Bugün kendi aracımda problem olsa partikülü E G R'yi iptal ettirmem, yenisiyle değiştiririm. Bunlar hakkında e, video izleyebilirsiniz. Ne gibi eksiler oluyor, ne gibi artılar oluyor. Çünkü burada anlatırsak bayağı uzun sürecek. Ve iç seramik partikülün değişmiş bu aracın yakın zamanda. E G R ile ilgili değişim olmuş muydu? E G R de değişti. E G R de değişti. Yaklaşık şu an aracımız iki yüz, şöyle bakayım. iki yüz dört binde aracımız. Sizler de partikülü kendiniz yolda içerideki kül miktarını düşürebilirsiniz. Kendiniz yolda kullanarak, manuel vites alarak veya işte manuel aracınız üç bin devirde, işte üçüncü viteste veya dördüncü viteste sabit yirmi beş otuz dakika sürdüğünüz zaman içerideki kül miktarını düşürebiliyorsunuz. Şunları yerine takacağız. Ve işleme başlıyoruz. İlk olarak hiçbir şey sökmeden önce aracımızın motor iç temizlik uygulamasını gerçekleştireceğiz. sıfır otuz kullanacağız. Zero Carbon Pure Plus teknoloji değerli dostlar. Şöyle kapağımızı açıyoruz. Çıkartıyoruz. Resmen buhar çıkıyor katkıyı doldururken. Evet. Şimdi marşa basacağız ve istop ettikten sonra genel sizlerle beraber kontrolünü gerçekleştireceğiz. Biraz süzülsün. Marşa basıyoruz. Aracımızın su vanasını açacağız şimdi. Şimdi diyeceksiniz ki ya usta ne su vanası bu, yağ karteli. Tapı açıyorsun. Ama e, teflon var arkadaşlar.
Teflon su tesisatına kullanılıyor genelde. Bakın bu tapa pulları ile ilgili birçok videomuz var. Bunlar değişmesi gerekiyor, zaten yamulmuş. Tapalar uzayabiliyor. Alüminyum karterlerde tapalar, pullar her zaman değişmesi gerekiyor. Bu teflon işi e, hiç sağlıklı olmuyor. Görüntü de zaten sıkıntılı. Ve teflon içeriye de gidiyor değerli dostlar. Yani kartelin içine de gidiyor teflon. Sonra yarın bir gün süzgeç çekebiliyor. Şu an acayip bir sıcaklık var. Tesisat da gelmesin. Hı. Açacağız ve bakalım basıncı nasıl. Zaten su gibi oluyor ya. Katkıdan dolayı bakın. Çok basınçlı ve acayip sıcak şu an. Şöyle koyalım, elimiz yanmasın. Yağımız süzülüyor. Tanziği insin. Sonrasında hemen buradaki on üçlük tapadan yağ filtresini gevşeteceğiz. Zaten terleme yapmış yağ kartı. Motor yağımızı açtık. Şöyle paylaşayım. Motor yağımız hala süzülüyor. Yaklaşık on beş dakikayı geçti. Yağımız devam ediyor gördüğünüz gibi. Ve yağ filtresini şöyle paylaşayım. Hatta odaklayacağım seyyarla. Yağ filtresinin alttaki on üçlük tapasını söküyoruz. Yağ filtresini sökmüyoruz. İlk baştaki sağa sola komple yağ akmasın diye. Buradan süzülüyor. Sonrasında tası sökeceğiz. Filtremizi öyle çıkartacağız. Bu arada aracımızın alt muhafaza siparişini orijinal olarak müşterimiz geçti ve taktırılacak yetkili bayide muhafaza eskisinden kurtuluyor. Zaten gördüğünüz gibi şu süngerler yoğun bir şekilde yağlı. Arka tarafta bir yağ var. Ona bir bakacağız. Sizlerle beraber kontrol edeceğiz. Arka tarafı kırıkmış zaten bunun. Ve aracımızı bir kontrol edelim. Neler var neler yok. Şöyle trigger tarafına bakalım. Devir daimlarda, trigger bölümünde, devir daimde vesaire herhangi bir kaçak var mı yok mu diye. Evet, dediğim gibi partikül sökülmüş bu aracın. İşlem yapılmış, doldurulmuş, geri takılmış. Şuradan bakabiliyoruz. Bir saniye.
Herhangi bir şey gözükmüyor. Cıvatalarımız zaten yağlanıp takılmış. O yüzden yağlar mevcut. Traves takozumuz değişmiş daha önce. Ön balata, ön diskimize bakalım. Lastiklerimizi bir kontrol edelim. Lastiklerimiz gayet güzel, tertemiz. Ön balata disk değişilmiş, boş marka. Gördüğünüz gibi diskin yüzeyi de balatamız da yeni. Arkaya doğru bir ilerleyelim. Arka balatamız da bayağı var. iki üç bakım götürür minimum. Evet. Arka amortisör gördüğünüz gibi terleme yapmış. Problem olmuyor kolay kolay. Bunların ses yapması, arıza yapması en az iki üç seneyi bulur. Lastiklerimiz zaten takım. Arka balatalarımız da güzel dedik ve fren sıvısını da biz bu aracın değiştirmiştik. Yaklaşık iki veya üç ay oluyor. Şimdi iki yağımızda bekliyoruz süzülsün detaylı bir şekilde. Hatta alta tava koyacağız. Yağlarımız süzülsün güzel bir şekilde. Biz de aracın mazot filtresini vesaire değiştirelim. Sizlerle paylaşacağım. Değerli dostlar, Skoda aracımızı indirmeden yağ filtresinin tasını gevşetelim ve gevşetemiyoruz. Sizlere de paylaşacağım. Niye gevşetemiyoruz? Hep diyoruz ya, e, yağ filtrelerini torklayalım. Lakin torkladıktan sonra da normal kontrol edelim. Çünkü e, biz torkladığımız zaman gevşek kalma ihtimali olabiliyor. Sebebi de şimdi normal şartlarda ufak cırcır ile gevşetilebilen yağ filtresi tası bu. Şu an elimde gördüğünüz gibi şöyle bakın. Şimdi sizlerle beraber şöyle kameramı veriyorum. Bakalım nasıl yağ filtresi abanmamız lazım. Biraz sıkıntılı. Şöyle takıyorum. Göster ustacığım. Bununla anca gevşetebildik. Ve ufak cırcırla maalesef gevşetemedim. Niye bunu paylaştım? Mesela torkluyoruz ve torkladığımız gibi bırakıyoruz. Sonrasında araçta yağ kaçağı oluyor filtrelerden dolayı. Gördüğünüz gibi büyük cırcır ile gevşetebildim. Küçük cırcırla inanın zorladım, olmuyor. Dolayısıyla torka güvenmeden torktan sonra da elle kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü sürekli standart fabrika verileriyle sıkılmadığı için gördüğünüz filtre tası Çok fazla sıktığımız için kalıp alıyor. O yüzden sıktığımız tork gevşek bırakıyor. Yağ filtre montajını gerçekleştiriyoruz. Bir önemli husus hakkında bilgi vermek istiyorum. Yaklaştıralım. Gördüğünüz gibi yağ filtresinin tasının o-ringi ve bir tane de şu alttaki o-ring var. Şu parçayı, alttaki boşaltma tapasını söktüğümüzde bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bir ikincisi, filtreyi sökmeden, yani tası sökmeden bu boşaltma tapasından boşaltmamız gerekiyor normal şartlarda ki aracın motorunun çevresi yağlanmasın ve o-ringimizi değiştiriyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz gibi silikon sprey ile yukarı içindeki o-ringi yağlıyoruz. Tutturduk. Burası anlaşılmıştır inşallah. Ve biraz daha yaklaştıralım. O-ringimizi takıyoruz. Yağ filtresini söktüğümüzde tasın içini pırıl pırıl bir şekilde temizliyoruz. Bunu temizlemeden eski filtreyi, pardon yeni filtreyi takmamız iyi olmuyor. Bunu da şöyle biraz çeviriyoruz ve şu şekilde o-ringimizi yağlıyoruz. Ve yağ filtremiz gördüğünüz gibi montajı hazır. Şimdi ne yapacağız? Sırada hava filtremiz var. Hava filtresini de şöyle gel böyle hava filtresini takalım. Şimdi takarken neye dikkat ediyoruz? Taktık yerine. Sökerken tornavidayla söktüm ben. Ve takarken de tornavidayla takacağız. Kazanın, hava filtre kazanının cıvataları yalama olmasın diye. Bir de ikincisi, bu cıvataları çok sıktığımız zaman şu bölümler kırılabiliyor. Bunlar da özellikle yamuk oluyor. Şu hatta kör nokta şu taraflar biraz yamuk zaten. Ee, şarjı matkapla asıldığımızda direkt bu alttaki yerler yalama oluyor ve kırılabiliyor. Şimdi burayı sıkalım sizlerle. Bir konu hakkında da yine bilgi vereceğim. Evet, boşluktan alalım. Umut'cum sen bunların boşluğunu al. Ben de diğer konuyla ilgili bilgi vereyim. Fazla bekletmeyelim. Şimdi aracımızın gördüğünüz gibi üst kapağı, koruma kapağı. Şimdi e, bunlarda özellikle bir üç gruplarda, multijetlerde, işte atıyorum farklı gruplarda üst kapaklar sürekli kırılıyor. Sebebi de şu gördüğünüz bir, iki, üç, dört. dört tane kauçuk.
Yağlanmadığı için şöyle lastik dayanak diyebiliriz. Şöyle silikon sprey ile bunları yağlamamız gerekiyor ki söküp taktığımızda çok rahat bir şekilde söküp çıkartalım. Şimdi bir örnek göstereyim sizlere. Normalde bunu yağladığınız zaman şu parmağınızla dokunsanız hop geçiyor bakın. Geçti. Geçti. Şimdi bunu çıkartırken de yani ele gerek yok, parmak kullanın. Gördüğünüz gibi tık tık. Bunlar zamanla ısına soğuya, ısına soğuya ve e, kauçuk oraya yapışıyor. Buradan bir çekiyoruz cart. Kapak çıkmadan buralar kırılabiliyor. Dikkat etmemiz lazım. Hava filtresini sıkıyoruz. Birazdan mazot filtre değişim işlemine geçeceğiz. Mazot filtre değişimi aynı şekilde yağ filtre, hava filtre hepsini gerçekleştirdik. Aracımızın antivirüs seviyesini kontrol ettik. Güzel durumu, ölçümünü de yaptık. Fren sıvısı zaten yakın zamanda değiştirmiştik. Şimdi şu kapağı açalım. Dur bir dakika. Bir saniye. Sen tut, ben açayım. Evet. Bu bir. Şöyle açıyoruz. sıfır otuz kullanacağız. Bu araç daha önce partikülle ilgili çok sorun yaşadığı için zaten içerideki partikül seramiği de yeni. Dolayısıyla sıfır otuzla açılış yapacağız. Ondan ziyade e, normal şartlarda Shell'in birinci tercihi V A C grubunda sıfır otuz. Benzin, dizel fark etmiyor. Lakin sıfır otuzlar biraz maalesef Türkiye şartlarında pahalı olduğu için sıfır otuzu e, almak istemiyor müşteriler, kullanmak istemiyor. Çünkü neredeyse benzinli grubun e, bakım parası diyebiliriz yani. O derece pahalı sıfır otuzlar. Ve bir ayrıntıya da dikkat çekeyim. Normal şartlarda Avrupa'da iki bin beş model araca bile neredeyse sıfır otuz kullanılabiliyor. Yağlar orada uygun. Ama e, Türkiye'de maalesef genelde hep beş otuz kullanıyoruz. Şimdi yağımızı dolduralım sizlerle beraber. Şöyle dikkatli bir şekilde dolduruyoruz. Yağımızı güzelce süzdürdük. Tam beş litre kapasitesi var aracın. beş litreyi koyacağız. Ve sonrasında marşına basacağız. Polen filtresi değişmiyor. Kendisi değiştirmiş müşterimizin. O konuya hassas. Ve aracın alt muhafazasını sipariş verdi. Servisten taktıracak. Yakın zamanda bu aracın ön amortisör değişim işlemini gerçekleştireceğiz değerli dostlar.
Yağımızı dolduruyoruz. Birazdan marşa basacağız. Aracımızı teslim ediyoruz. Son kontroller tamam. Bakım sıfırlaması. Aracın aküsü değişmiş. Daha önce kodlanmamış. Aküyü kodladık. Bunlar önemli. Her akü değişiminden sonra kodlanması gerekiyor. Özellikle A G M akülerde, E F B akülerde ve partikül filtresiyle ilgili işlem oldu. Olmuş daha doğrusu. Ve onun da sıfırlamasını gerçekleştirdik. İçerideki kül miktarını düşürüyorsunuz ve partikülün yeni değiştirildiği adı altında kodlamayı gerçekleştiriyorsunuz. Aynı şekilde sensörlerimizin de sıfırlamasını gerçekleştirdik. Aracımız şu an hazır. Uğurluyoruz. Alt muhafaza dediğim gibi takılacak. Skoda videomuzdan sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.